Selamünaleyküm kıymetli izleyiciler. Bağımsız Diyanet ve Vakıf Çalışanları Sendikası'nın iki bin yirmi dört yılı hediyesi G S Ultra sekiz akıllı saati hızlı bir şekilde kutu açılımını ve telefonla bağlanma işleminin nasıl gerçekleştirileceğini hep beraber birlikte yapalım. G S Ultra sekizin e, kutu açılımını hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde. Akıllı saat kullanacağımız uygulamayı hızlı bir şekilde kendi kabının üzerindeki e, Q R kodu tarayarak direkt indirebiliriz. Q R kodu okutuyoruz. Evet, şu an buldu. Gidiyoruz. Hangi işletim sistemini kullanıyorsak Play Store veya Apple Store'a girerek oradan uygulamayı indiriyoruz. Evet, uygulamamız geldi. Uygulamayı indirirken hızlı bir şekilde kutu açılımını gerçekleştirelim. Arkadaşlar bu şekilde arkadaki şu kısımları kaldırarak içinde e, çok güzel bir şekilde hazırlanmış kullanım kılavuzu var. İlk etapta Türkçe görmüş olduğunuz gibi akıllı saat G sekiz, G S sekiz Ultra, Ultra sekiz ve Ultra sekiz Plus için hızlı bir şekilde başvurabileceğiniz önemli notlar, önlemler, temel parametreler gibi ihtiyacınız olacak. Hatta hangi uygulamayı indirmeniz gerektiği ile ilgili kare kod da konulmuş. Buradan hızlıca kurulum gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi açalım. E, kutu bu şekilde geliyor. Şuradan açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şarj kablosu şu şekilde. İki tane farklı seçenekte kordon çıkıyor. Saatimiz bu. Tutarak ve şu şekilde açılıyor. Evet. Siyah takalım biz. Şu metal kısım alta gelecek şekilde bastırarak bu şekilde taktığımızda şurada gördüğünüz kilit var. Bu kilide basmadan geri çıkaramayız. Bu kilit aynı zamanda kordonun sağa sola gitmesini engelleyen emniyet kilidi oluyor. Saatin kordonu takmış olduk. Açma kapama düğmesi. Şuraya sürekli basıyoruz. Evet, şu an saatimiz açıldı. Hızlı bir şekilde ayarlara girerek hemen dilini Türkçe yapalım. Gördüğünüz gibi burada dil ayarları var. Dil ayarlarına giriyoruz.
Türkçe dil seçeneğine geliyoruz ve okeyliyoruz. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki sadece görüşme sesini ve medya sesini e, akıllı saatimizden duymak istiyorsak bunun için sadece Bluetooth'a girip akıllı saatimizde de şu Bluetooth işareti gözüken şu Bluetooth işaretini açıyoruz. Açtık. Telefonumuzda şu altta Watch Call geldiğinde tıklıyoruz ve bağlantı gerçekleşti. Yani şu an bu telefondan görüşme gerçekleştirirken oradaki sesi buradan alabilirsiniz. Ancak telefondaki bildirimlerin saatinizde gözükmesini istiyorsanız işte o zaman e, Wear Fit Pro uygulamasını kurmanız gerekiyor. Onun için de yapmanız gereken, ilk açtığınızda izin isteyecek. İzin ver diyoruz ve herhangi bir hesap oluşturmanızı veya var olan bir hesap platform üzerinden bağlanmanızı istiyor. Ben Google buradan Google'ı seçiyorum. Hangisine bağlanmak istediğimi soruyor. Bir tanesini tercih ediyorum ve bağlanıyorum. Uygulamayı kullanırken diyorum. Buradan ne kullanmak istiyorsanız aktif edebilir, izin ver diyorsunuz. Bu kısma geldiğinizde sadece şurada ekipman yani cihaz tıkladığımızda izin ver diyoruz. Cihaz ekle kısmına geliyoruz. G S Ultra sekiz çıktı. Burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki bulunduğunuz yerde telefonunuza bağlanmak isterken aynı saat ve aynı özelliklere sahip farklı saatler varsa, akıllı saatler, bunun hangisi size ait olduğunu bilemezsiniz. Onun için ya şuradan ayarlara girip ayarlardaki hakkındaki kısmına gelip şuradaki G S Ultra sekizin altında yazan kodla şuradaki M A C adresini ikisinin bir olması gerekiyor. Yani bu saatle bu telefonu eşleştirecekseniz akıllı saatteki M A C adresiyle telefondaki M A C adresinin aynı olması gerekiyor. Böyle bir sıkıntıya düşmek istemiyorsanız isterseniz buradan eğer tek bir tane çıktıysa G S Ultra sekize bağlan diyerek bağlanabilirsiniz. Ama birden çok seçenek çıkar ve hangisinin sizin saatiniz olduğunu bilmiyorsanız isterseniz buradan tara seçeneğiyle de şu şekilde iken sol tarafa çekerek buraya gelerek şu şekilde kodu taratabilirsiniz. Hemen buna bağlan seçeneğine tıklayarak bekliyoruz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi bağlandı, eşleş diyoruz. İzin veriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlantı başarılı bir şekilde kuruldu. Cep telefonunuza gelen bildirimleri aynı zamanda akıllı saatinizde de göreceksiniz. Saatin birçok özelliği var. Ancak bunların hepsini şu an anlatmamız çok uzun süreceği için biz sizlere sadece kutu açılımı ve saati hızlı ve kolay bir şekilde nasıl kullanacağınızı göstermiş olduk. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum.